Dizlerde sıvı eksikliği diye bir hastalık maalesef yoktur. Bilakis sıvı artması vardır. Dizde herhangi bir sorun olduğu zaman kıkırdak sorunu, menisküsle ilgili sorunlar, ligamanlarla ilgili sorunlar olduğu zaman dizin sıvısı artmaktadır. Adeta ses çıkartan menteşeyi yağlayıp sesini kesmek gibi vücut da dizindeki herhangi bir hadiseyi tedavi edebilmek amacıyla sıvıyı arttırır, daha fazla sıvı salgılar. Ancak bu yanlış bir şekilde sıvı eksikliği olarak hastalara yansıtılmaktadır. Böyle bir şey yoktur. Sıvı eksikliği olmadığı gibi artan sıvının oradan alınması da bu bir tedavi değildir. Çünkü yeniden vücut orada sıvı üretecektir. Esas tedavi edilmesi gereken bu sıvının artmasına sebep olan dizdeki bozukluğun ortadan kaldırılmasıdır.